Vay açıma bak lan. Vay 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 vay. Lan kardeşime bak lan. Kardeşim kardeş. Oh oh. Koçuma bak lan benim. Herkese Ankara'dan merhaba arkadaşlar. Herkese Ankara'dan merhaba. Yani Yiğit'ten. Bir de Ankara'dan. Ben Yusra Hanım. Yusra. Yusra Hanım. Arkadaşlar biraz animasyon olsun dedim. Ama gerçekten kardeşim şuna bir bakın lan. Şuna bir bakın. Allah'ın izniyle. Ben de böyle mi kamyoncu olacağım. Aynı böyle bir otobüs gibi yapacağım vallahi bak. Sinyali bir kapatayım, öbür sinyali aç. Vallahi kardeşlerim. Bak yemin ediyorum ki kornalara bak. Bu diğer, bu diğer korna. Bu da benim babamın yaptığı korna. Biz başka korna yapalım istiyorsanız tamirciye gidelim, durun. Başka korna yapalım.
Pekala çocuklar, Devil's Run'a ulaşan ilk kişi okulun en havalı çocuğu olur.
Arabaya bir hava aldırayım.
Ya bak!
Ka- arabaya bir hava aldırayım. İstoptan bir çıksın. Annem de şu an kameraman. Annem şu anda hiçbir ses çıkartmıyor. Niye anlamadım şu anda.
Olur baba.
Lan biraz ses çıkarın lan.
Ne diyeyim oğlum?
Biraz ses çıkarın senden de lan.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi kornayı benim sevdiğim bir kornaları yapacağım.
Kırmızı balonu uçup gitmişti işte. Tam da böyle. Nasıl yaptın?
Üst üste duran resim sayfalarını hızla hareket ettirince balonun uçtuğunu gördüm.
Arkadaşlar şimdi yapayım ben şunu.
İyice anlamak için yeni bir deneme yapmaya karar verdim. Sayfaları daha kolay çevirebilmek için bu kez küçük bir defter seçtim.
Şimdi arkadaşlar ben kornayı değiştireceğim.
Gaga'yı uçtuktan sonra bir ağacın dalına konarken çizmeye karar verdim. Her hareketini biraz kaydırarak sonraki sayfalara çizdim.
<laughs> Şimdi arkadaşlar geldik yumurtanın en önemlisine.
Gaga defteri alıp sayfaları hızla çevirmeye başlayınca kanatlanıp konduğunu gördü bir ağacın dalına.
Yumurtanın en önemlisi ne mi geldi?
Çizgi filmler böyle
Ee,
<laughs>
yapılıyormuş çok önceleri. Tek bir hareket için onlarca resim çiziliyormuş.
şimdi kime geldik?
Sonra da bu resimler hızla birleştiriliyormuş.
Kurbaşını yengesine.
Teknoloji gelişince çizgi film yapılırken kullanılan
Faydalarına.
Faydalarına.
teknikler de değişmiş.
Yiğit.
Belki bir gün Gaga'yla o teknikleri de deneriz.
Yiğit.
Ama önce beni neşeyle zıplarken çizmeliyiz.
Ne oldu? Ne olmuş? Ne olmuş?
Tamam.
Arkadaşlar ben kornayı bir değiştireyim. Şu kornayı bir yapalım lan. Bir deneyek bu korna. Bu korna nasılmış? Zaten o, bu otobüsün tekerleği fazla olsaydı e, piçi kaldırırdık.
Onun ne demek olduğunu söyle de küfür olmadığını anlasınlar.
Anne hayır. Tekerlek işte.
Bilmeyenler küfür zanneder, o yüzden diyorum.
İşte işte tekerleği kaldırıyor ya. İşte onunla Ali dedem babam sonra da e, Mehmet amcam öğretti zaten, Ali dedem çoktan öldü. Zaten şimdi işte anla, küfür anlamayın, tekerleğe kaldırıyoruz. Tekerleğe kaldırmak dünyanın önemlisi. Sonra araba çukurdan çıkamıyor. Asla çıkamıyor.
Anladım. Ben anladım.
Anam anlamış.
Efendim?
Anam anlamış.
Anan iyi. Teşekkür ederim.
Ama bir şey diyeceğim. Birazdan küslük yapmıştık. Şöyle bozmuştuk. Geri düzelttik. Bana ödevini yaptırmadığı için.
Küsmüştük yani.
Aynen. Paraları ben bir yıkam. Hah! Koçum benim lan. Koçuma bak lan. Hey yavrum hey.
Aferin Rugicim. Buluşmak için oldukça konforlu bir yer seçmiş.
Bir saniye.
Şşt, şşt. Kıstır.
Arkadaşlar şimdi inşallah bana da abone olursunuz. İşte arkadaşlar. Arabanın kornası gene aynı. Hayır. Arkadaşlar değişemedi. Arkadaşlar şimdi geldik yumurtanın neydi?
Faydalarına.
He, yumurtanın faydalarına. Şimdi arabayı çok
Yusra ne yapıyorsun anne? Bozma saçını.
İzinsiz de girmedik.
Şşt.
Haklı. Tam tersine davet edildik.
Arkadaşlar arabayı şuradan ben bir kurtulayım. Ondan sonra duraklamadan çıkacağım. Hemen şuradan ben bir döndüreyim.
Yiğit.
Sonra duraklıyorum. Lan ne hareketi yapmazsın lan? Öyle mi yapılır? Şöyle gizlice koltukta şöyle yapıyorum lan.
Gösterme.
Öyle mi yapılır lan? Arkadaşlar anne bu bir, yo bir durakla sen yeter.
Durakladım.
Arkadaşlar şimdi geldik yumurtanın faydalarına. Şimdi kardeşler video sürede olacak anam söyledi bana.
Kim söyledi?
Ana. Annem desem değil daha iyi olurdu.
Hadi hadi hadi, elim yoruldu.
Sen, sen abo! Al o zaman şuna koy. Al o zaman şuna koy.
Dur ben ayarlayayım.
Fren araba kaçıyor lan. He arkadaşlar şimdi ben kurban olurum lan. Ananı sana benim.